Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane kanala aslında eleştirmeyeceğim, sadece yanıt vereceğim. Onun adı Yusuf Karahan işte. Bekleyin. Atma. Heh. Burada kardeşimiz bakalım beni YouTube'a şikayet etmek adıyla Esat atmış. Ben öyle sanıyorum ve bana ağla şimdi korkak bebek demiş. Kardeşim, ben 13 yaşındayım ve bence daha çok senden büyük olduğumu düşünüyorum. İkinci olarak beni Kedisten sanmış olabilirsin çünkü ben Country Balls çekiyorum. Bu yüzden beni Kedisten olduğumu sanabilirsin ama hayır, Kedisten değilim. Hatta kanıtlayayım. Buraya gir. Bakmayın lan. Heh, burada. Discord'a giriyorum. Bak şimdi. Bak burada kimler var. Kurucularda ben ile bu benim. Hatta bakın benim yani. Bak. Görüyorsunuz benim hesabım. Burada masal var. Hani sen o masal diyeteyi seviyorsun ya Yusuf Karahan abicim. Burada ekipte olan kişiler var. Bu botlar yazanlar gerçek değil. Ondan sonra bu hipnozun sahibi Yiğit. Bu Efe Yiğit, Gamer Efe. Kaçık yüzük bak. Bu kişimiz Aykut Vardar Germanslayın. Bu iki tane kişi Hasan, bildiğimiz Hasan. Joker Efe, Gamer Efe'nin ikinci, Saffet Aras, Saber Buffin, Süper Musti, Sıla, The Shadow, Tomato Yat yani Ali Eren, Türkiye'de hiç Yiğit yine. Bak kendi hesabım Türkiye Arnavut falan burada. Hatta kaç olsam bile var. Ebi falan ekip, ben ekipte olduğumu da kanıtladığıma göre. Sen bana hala neden ağla velet dedin? Lütfen bunu bana açıklar mıydın? Bak ağla velet demiş. Kardeşim bak beni şeyden bu kiristen sanabilirsin. Ama değilim yani. Bunu öğrenmen <laughs> lazım. Ekiple ilgili bazı şeyleri bilmiyorsun. Bekleyin lan. Hatta ekipte olduğumu nasıl kanıtlayabilirim? Nerede lan bizim Masmas kanalı? Nerede lan? Ben burada masalın videolarına da çıkmıştım.
Nasıl aratacağım lan? Mükemmel aratma şekli. Aboneyim ama abone... Buradan bu bakmayı düşünüyorum. Hadi bakacağız. En alakalı değil. A'dan Z'ye kardeşim. Hatta dur lan. Bulamıyorum. Neredesin? Masalın ve bana Efe'nin kanalı lazım. Heh bak. Gamer Efe. Bak buradaki kişi ben oluyorum. Yani bu şahıs ben oluyorum. Ekipteyim. Bak hatta Gamer Efe, yani Efe Yiğit Söyler benim videosunda da kullandı. Gördüğün gibi. Hatta Masal'ın kanalına da bakarım. Çünkü Masal'ın kanalında da varım. Ve bu karakterin bana olduğunu da kanıtlayacağım birazdan. Oğlum iki tane 19 var lan. Heh. M'yi bulduk. Neden yok? Neyse yok. Bak ben bu kardeşe abone oldum mu attığı videolardan. Bakmak için yani. Hatta ben bu adam düşmanız yani. Ali'nin bak keriz. Ama biz değiliz. Ben bunun videolarını merak etmiştim ama abonelikten çıkamıyorum lan. Bildirimleri de açmamışım. Malım ben. Ne abone oldum? He doğru ya. Ben bir ara ajan oldum. O yüzden abone olmam lazımdı. Bunu Ali Eren'e sorabilirsin Instagram'dan istersen. Yani sorabilirsin. İzni var. Neyse ben bu videoyu kapatıyorum. He, anti olmak istiyorsan anti kal. O ne lan? Çık lan çık çık çık. Çık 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 çık. Artık 18 çık lan. Çık çık çık. Çık çık çık.
Oh. Wow. Wow. Wow.